Yüksek Oyun'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynayacağız. Yeni serimize başlıyoruz. Yani bahsedeceğim konular var birazcık. Deneme için bir tane açmıştım. Şimdi bunu silelim. Yeni dünya yaratalım. Yüksek Oyun. Daha fazla dünya seçeneğinden bunu sandığı açık yapacağım ve hileler izin olarak açık yapacağım. Buraları ellemiyorum. Tamam diyorum. Yeni dünya yaratalım. Evet, yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar, uzun zamandır Hunger Games gelmiyor. Yani siz de farkındasınız. Uzun zaman, hani gerçek, yani uzun zaman dediğim de bir iki hafta falan yani sanırım öyle kaldı aklımda, hatırlamıyorum tam. Neyse. Bunun neden arkadaşlar? PvP'min kötü olması, hani video çıkartamıyorum yani açıkçası. Hiç video çıkaramıyorum. Hani bayağı deniyorum falan filan. Geliyor team kesiyor, hani başka bir şey oluyor ama hani illaki bir şey oluyor ve ben videoyu çıkartamıyorum. Aslında video gelecek, yani Hunger Games gelecek, gelmeyecek demiyorum. Ancak hani az gelecek diyebilirim. Bunun nedeni de dediğim gibi. Yani şimdi arkadaşlar, yeni serimiz, yeni serilere başladım bildiğiniz gibi, hani Herobrine Chamber'a falan başladım. Onların devamı da gelecek, yani mini games falan gelecek. Evet, şimdi odun kesmekle başlayalım. Umarım şansımız yaver gider. İnşallah. Evet. Orada inekler falan var, gördüm. Keseceğim. Ancak şu an bana inekten çok koyun lazım. Hani çünkü koyunla yatak yapacağız biliyorsunuz. Ve hani yatak lazım. Hani yatak yapamazsak ilk geceyi gecenin bitmesini bekleyeceğim. Öyle kapatacağım videoyu ya da başka türlü de örümcek keseceğiz falan filan. Yani şimdi yeterli odun topladıktan sonra çok küçük bir kulübe yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani çok küçük olmasının sebebi de sanırım ilk video olması. Sesi biraz kısayım. Bütün sesleri kısayım. Evet. Şu an iyi. Şimdi odunları toplayalım. Kuş ağacından yapacağım. Kuş odunu. Ondan yapacağım. Hani güzel gözüküyor.
Evet, kestik. Umarım yani kötü bir şey olmaz. Başka yeni serilere de başlayacağım arkadaşlar. Hani başlayacağım seriler var. Bundan böyle hani duyurusunu yapayım buradan. Evet. Şimdi şunu keselim. Arkadaşlar bu arada geç video geliyor. Hani bunun ben de farkındayım açıkçası. Geç video gelmesinin sebebi yani hani okul var. <clears throat> Yani biliyorsunuz okul var ve hani nasıl desem hafta içi bilgisayar yasak yani. Hafta içi yani bilgisayar yasak. Giremiyorum hiçbir türlü. Yani telefonla giriyorum, o da arada sırada video izliyorum yani. Her neyse arkadaşlar. Şimdi küçük bir kulübe yapmalıyız. Şuraya manzaralı olsun bari. Madem küçük, biraz da manzaralı olsun. Evet, koyun da varmış. Çok iyi. Çok iyi. Koyun görmedim ancak varmış. Güzel, kasma oyun. Bu arada Fraps'i kullanmıyorum. Bandicam'i kullanıyorum. Her neyse. Şimdi 3 tane oldu. Çok güzel. Çok güzel. Şu elmayı yiyeyim. Şunu da yiyeyim bari. Evet. Şimdi şöyle bir düzenleyeceğiz. Ancak hani burada kömür var mı? Hani kömür gerekiyor. Aydınlatmak için falan. İnşallah vardır. Yok deme. Var mı? Acaba? İnşallah vardır. Bu arada arkadaşlar Texture Pack'in indirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz ve kömür. Çok ilginç bir yerde ama kömür var yani en azından. Bu ne? Yün. Alırım yünü. Şimdi koyayım, sonradan alırım. Bir tane mi? Evet, bir tane. Neyse yine iyidir yani. En azından hani 4 tane meşalemiz var. Hani yeter mi bilemem ama hani idare ederim ben. Şimdi şuraya küçük bir kulübe yapacağım. Hop, şöyle güzel. Bayağı bir odunumuz var. Şöyle temizleyelim şuraları. Sonra da eve temelini atalım. Evet.
Çok şey var. Çim, çimen. Neyse. Temizliyoruz. Sanırım kötü bir yer değildir. Yani kötü bir yerse de hani şuradan ya şuraya doğru gidelim. Yani taşınırım diğer ilerleyen bölümlerde, konuşamadım. Ya da hani şu denize atlarım. Yani ne oldu? Bir dakika. Bir dakika, bir şimdi şey yapayım ben. Çalışma masası. Böyle neydi? Aynen tekne. Tekneymiş. <laughs> Adını unuttum. Tekne yaparım, olmadı. Şuradan yardırırım, giderim ve bir yerde bulurum yani. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yani 8 yeter. 8 çarpı 8 olsun, sonradan düzeltiriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. İlk bölüm için hani çok küçük bir yer. Yani ilk bölüm için derken hani ilk bölüm için sığınmak için güzel bir yer yani. Sonrasında cam falan filan ekleyeceğiz. Ama şimdilik birazcık sade oldu. Yani sade yani normal zaten. Her neyse şimdi şu evi yapalım. Hani bayağı da yaptık yani. Şöyle. Evet. Üstünü kapattık mı? Altında abi. Altına da odun şey yapacağım. Koyacağım. Hop şöyle. Evet. Karanlık oldu. Göremiyorsunuzdur ama şimdi görüyorsunuz değil mi? Ayarlardan video ayarlarına şunu 50 yaptım. Tamam. Diğer türlü çok şey oluyor. Karanlık oluyor. Hani ben bile rahatsız oluyorum bundan. Kara kara karanlık oluyor. Her neyse şimdi şunu koyayım. Ve şöyle bir dakika arkadaşlar. İlk önce bir şey toplayayım ben. Neydi onun adı? Taş toplayayım ben. Şöyle kapıyı yapayım bari. Evet, yaptık. Taş toplayalım hemen. Şurada var zaten. Burada var mıdır? Yani kömür falan var mıdır? Neyse. Ararız sonra ya. Şimdi ama taş toplayacağız ve kömür. Evet, çok güzel. Çok iyi kömür bulmak çok iyi oldu. Evet.
Güzel. Kömürümüzü bulduk. Topladıktan sonra taş kazmaya devam edeceğim. Ve hala çıkıyor. Şimdi şu yemeği alayım. Ve 3 tane kömür tam. Toplayalım. Evet, bitti. Şimdi toplayabiliriz taş. Yeterince taş topladıktan sonra fırın yapacağım. Yani diğer itemları da yapacağım. Kılıç, kürek falan filan. Neyse. Şu an topluyoruz. Evet. Ekmeğimizi yiyelim. 34, 35, 36, 37 vesaire vesaire. Kazıyoruz. Karanlık oldu ve şu anda neyse, biraz daha zamanımız var gibi. Ben toplamaya devam edeyim. Topluyoruz gördüğünüz gibi. 64 stack 64 stack diyorum. Bir stack olduğunda bırakırım toplamayı. Yani büyük ihtimalle havada kararır zaten, kararıyor. Bir dakika. Video ayarları. Bir dakika, bu değil. Aynen. Burada. Neyse, güneşi de görüyoruz. 62, 63, 64, evet, bir stack oldu. Hemen gidelim evimize. Hoplaya zıplaya. Hop şöyle. Şunu yerleştirmekten önce bir dakika. İlk önce şöyle iki tane fırın yapacağım. Yaptık. İlk önce şu. Sonra şöyle yapayım. Lan. Şimdi gereksizleri bir boşaltayım şuraya. Şu yünü bir dakika, yün ne yünü lan? Şimdi şunu at, şunu at, şunu at ve yat. Şunu bir dakika arkadaşlar. Şimdi şu küreği yapalım ve kazalım şurayı. Hemen Şu odunu ezan okunuyor. Aziz Allah. Şimdi şu çimleri topladıktan sonra, çimenleri topladıktan sonra altına huş ağacı, huş tahtası, huş ağacı tahtası. Evet. Onu her neyse onu yerleştireceğim. Ve hani daha güzel bir görünüm verecek. Yanlışlıkla kazdım oraya. Neyse. Şöyle hop, yanlış oldu. Evet. Devam edeyim koymaya. Evet. Koyduk. Şunu kırayım. Şunu ısıtmak istiyorum. Şununla hem de. Şu anda tamamen düzene girmiş sayılmayız. Şöyle yapalım. Ve 5 tane. Ve şöyle 20 tane, güzel. Şöyle şunu atayım. Şunu lan. Evet. Şunu alayım. Şöyle kılıç yapalım. Evet. Şimdi düzenleyelim. Şöyle. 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 Evet. Düzenledik arkadaşlar. Şunu da yaptık mı? Hop, yanlış oldu. Şöyle. Evet, yatak oldu. Yatağımızı şuraya koyalım. Ve şunu pişireyim. Şöyle koyayım. Ve neyde oynuyorum şu an ben? Evet, normalde oynuyorum. Güzel. Normalde oynuyormuşum. Evet. İlk geceyi bu şekilde geçirdik arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.